Merhaba arkadaşlar, Fenomen Ailesi kanalına hoş geldiniz.
Fenomen kanalına hoş geldiniz.
Bugün ne çekiyoruz Sude?
Bugün arkadaşlar alfabetik sıraya göre görev yapma challenge çekiyoruz.
Evet.
Harfleri çekiyorsunuz. Ben kağıdı hazırladım. O görevi 10 saniye, 20 saniye içinde ya da 30 saniye içinde bazı görevler yazdım.
Ha, alfabetik sıradaki harfte hangi görev varsa onu yapacağız.
Evet.
Heh.
Tamam, burada mı?
Şimdi ver.
Burada, değil mi?
Evet.
Dur, ben yapayım.
Peki dış ses?
Ben yapayım, ilk bundan seçsinler. Ben tutayım böyle.
Dış ses peki ödül var mı?
Tamam. İlk o zaman
Ödül ne olacak? Ödül merak ettim.
ödül en çok görevi yapan 5000 TL. Görevler burada.
5000 ya. 5000. Ay kekeledim arkadaşlar.
5000 TL.
5.
5000. Tamam.
Evet, 5000 TL'yi vereceğim.
Güzel para.
Ben kazanacağım.
Benim işimi görür.
En çok görevi, herkes görevini sayacak.
Dur dur, bir dakika.
İlk kim çekiyor?
Ben.
İlk Polat çeksin, çok istedim.
Tamam, Polat çeksin.
Tek bakalım.
Harfini söyle. Ben de buradan görevini söyleyeceğim.
İyi.
He?
Ne?
İyi.
İ harfi.
İ harfinden bir dakika içinde isim yaz.
Görev.
Tek görevi.
Ben biliyorum ben.
Hızlı bir şekilde harf yok. Dökmene gerek yok.
Dökme dökme.
Hayır, yere dökme.
Tamam.
Hayır, yani şuraya koy.
İ harfinde isim yazacaksın toplarla.
Bari topları böyle yapıyor, nereye koyuyor? Tamam.
Toplarla nasıl isim yazdın?
Yazacak.
Yazabilir.
Ha, harf yapacağız.
İsim yaz.
Harf yapacak.
Ha, yaz.
İ harfinde.
Küçük büyük fark etmez. Çabuk.
Ya oğlum kayıyor kayıyor.
Ana süresi başladı.
Salak ya. Ben direkt yapardım.
Süren başladı.
Kız bu nasıl iyi?
Direkt yapardım ki.
Dur ben takdir.
Polat yazacaksın.
Bu iyi nasıl iyi ya?
Bu iyi yapmamış ki, bu nasıl iyi?
İyi yazmayacak ki, Polat yazacak.
Bu nasıl P harfi? P harfi değil ki bu.
Ya bana ne oğlum?
Oğlum P değil ki o.
Ya yapacağım şimdi.
Nasıl bir A o?
Hadi hadi, kaç dakikası var?
Hadi. Dış ses kaç dakika?
Daha 10 saniye oldu.
Hadi Polat. Hadi Polat.
Ne oldu?
Hadi.
Başarırsın hadi. Polat'ın hayattaki şansı.
L P A.
Hadi. At yaz.
Tamam, L de oldu.
At yaz hadi.
20 saniye oldu.
Oy.
Ay. Ay.
Ne düştü lan?
Ya su ne?
Bardak. Evet.
20 saniye oldu.
Bardak düştü.
Polat, görev yapamazsan gidiyorsun.
Polat. Hadi Polat yaz.
Eğleniyorum oyundan.
Polat.
Hadi hadi.
Son 15 saniye.
Hadi.
Polat.
Yaparsın.
Son 15 saniye.
Polat.
Son 10
Oo ben
Hadi.
saniye.
Polat.
Son 10 saniye.
Baba 15'ten nasıl 10'a atlıyor ya?
Polat.
Saniye buradaydı. 15 saniyede 10 saniye düştü.
Polat.
Hadi.
Aa.
Lan.
<laughs>
<laughs>
Polat. Polat sen ne yazdın buraya?
9, 8, 7, 6, 5,
P yüklen. P yüklen.
Ya boz gitsin,
Lan P yüklen.
4,
Ay ne
yapamadı.
3,
yapıyorsun ya? Ben oynamıyorum bana ne?
Yapamadı, yapamadı
2,
Bana ne?
zaten ya.
1.
Ya yapamadın işte.
Yapacağım ya.
Yapamadın.
Yapamadın.
Ben oynarım, ben oynarım.
Lan.
Yapamadın ya.
Bana ne?
Gel buraya, gel gel.
Yapamadım diyorum.
Yapamadın zaten.
Saniye bitti, saniye.
Yapamadım.
Gel buraya.
Sayılma sayıldı.
Hayır, yapamadın zaten.
Hayır.
Yapamadın. P'yi de yapamadın.
Ya 15, 8 saniye, 15, 10 saniye yapmıştı.
Yapamadım. Lan kes, yapamadım.
Polat, yapamadın zaten.
P'yi yapamadın da.
<laughs>
Ya yapma yapma.
P'yi yapamadın da.
Tamam, atla.
P'yi yapamadın ve
Bağırma, hadi hadi.
Dur ya.
Tamam, Sude Salih'e çektir hadi.
P'yi yapamadın da.
Annemi çektiriyorum.
İnşallah kolay bir şey çıkar bana.
Evet, ay.
Yere düşen kısmetindir bence.
Yok yok, kısmetim.
Hayır değil.
Tam niye
Karıştırdım.
Kısmetim ne?
çılan yeri düşen almıyor?
Çek bakalım, çek.
Bakalım şapkadan tavşan çıkacak mı?
Ne alaka?
Evet.
Göster hangi harf? Ekrana göster.
Vallahi bu nasıl bir harf? Bu ne? Bu ne?
V harfi.
Bu nasıl bir harf?
Bu ne oğlum Çince?
Tamam, V harfi.
V
Yazısı. V
V harfi.
harfi V.
mi? V.
Bir dakika ben okuyayım mı?
Salih, V ile başlayan iki tane oyun söyle.
V ile başlayayım. Valorant.
Oha!
Oha! Oha bildi.
Bir tane daha, bir tane daha.
Bilirim tabii ki. Bir tane. Voleybol.
Evet.
Oyun değil, oyun değil o.
Oha bildi, oyun oyun.
Hayır, video oyunu demedin, video oyunu demedin.
Evet.
Oyun oyun dedim, fark etmedi, o da oyun. Oha bildi lan.
Valorant'ı nasıl bildi lan?
Vallahi sizin sayenizde duyuyor bu kulak.
Oha vallahi
Bravo.
Bu kulaklar neler duyuyor.
bildi.
<laughs> Kadın, kadın. <laughs> Kadın, kadın.
Ay, kadın, kadın.
Çek.
Ben kadınım. Ben kadınım.
Abi çok eğlenceli oldu. Birazdan hızlandıracağız, bekle.
Evet. Sıra bende.
Hadi.
Polat çektir ona, tut. Polat tut.
Ben de çekerim, bilmiyorum zaten içindekini ya. Çekeyim gitsin.
Tut.
Ay.
Bir tane seçmek zorundasın.
Çek.
Mal mısın? Zaten bir tane seçeceğim ya.
Ya.
Hadi çek. Çek bakalım, bakalım ne çıkacak.
Ya en kötü şey.
Çek.
O. O ne alaka be?
O harfi.
Oturarak 10 saniye içinde ileri bir eşya koyacağım. Onu almaya çalışacaksın. 10 saniye içinde oturarak.
Oturarak.
Oturarak alacağım.
Oturarak.
Otur bu tarafa.
Otur.
Ne tarafa oturayım?
Karşı sona otur. 1, 2, 3, 4, 5,
Başla. 3
Yapma yapma.
6
6, 7, 8.
8 9
Ama saymışsın ilk
8 saniyede aldı.
10.
başta.
He?
Ya.
Saymışsın ilk başta.
Yeter! Aldım ya.
8 saniyede aldı.
Yeter!
Polat'ta sıra.
Sıra Polat'ta.
Polat.
Arkadaşlar sıra bende, şimdi çekiyorum.
Ciddi misin?
Bakalım ne çıkacak? Çek bakalım.
P.
P.
P. Sana bir pantolon vereceğim.
A.
5 saniye içinde giyeceksin.
A.
Tamam.
İmkanı yok.
Tamam giyerim.
Giyemez.
Giyerim.
Eşofman giyer de pantolon giyemez.
Giyerim. Giyerim getir.
Bekle.
Dur ben geçeyim.
Geç.
Ay böyle moda mı olur? Bu ne ya?
Kız bunu ben giyemem. Benim ayağım bile giymez.
Polat.
Ne kadar ince.
Ver.
Bir
Hayır
Ver.
Bir dakika geç.
girer.
ipini açak ipini.
Yok giyerim dedi.
Giyemezsin.
Başlıyorum.
Giyer ya. Selam.
1, 2,
Merhaba.
Ama ip aç değil.
3, 4, 5.
Bak ne yapak giyemedi.
İp aç değil ipi.
Sen dedin ki buraya.
Ama annen sana ipini aldı, ben bırak dedim.
Bak şimdi.
Tamam baba sayayım.
Geç.
Ben sana bir saniye önce bir şey söyleyeceğim. Böyle yazları arkadaşlar Luna Parklarda şenlik oluyorlar ya, böyle böyle yapıyorlar. 3 tane topu. Onu nasıl yapıyorlar?
Ya Allah'ım. Ver ben.
Aşkım nasıl yapıyorlar?
Bekle ben de yapacağım.
Yapamıyorum. Bak böyle bak bak işte.
Dur.
Merak ettim nasıl yapıyorlar? Ben yapamıyorum. <laughs> Biz 2 taneyle yapıyoruz. Bakın arkadaşlar.
İki tane elin olduğu için olabilir mi anne?
Ama adam 4-5 taneyle yapıyor. Böyle yapıyor. Hadi. Dış ses.
Bir dakika dur deneyeceğim.
Ay yaptı lan. Evet.
Abi deneyemiyorum.
Hadi şimdi ben seçeyim.
Tamam şimdi annem.
Evet getir. Çeyiz sandığını getir bakalım. Karaca çeyiz.
Bu sandık ne alaka ya?
Karaca çeyiz sandığı.
Karaca çeyiz sandık.
<laughs> Getir.
Seç anne. Bakmıyorum hadi.
Bakalım şansımı bilmiyorum.
Ya! Ya tutmadım ya.
E.
E harfi. Ya baba senin yazın niye böyle ya?
Sen niye öyle Çince yazıyorsun?
Ne var?
Böyle E harfi mi olur?
Bakayım. E harfi işte.
E harfinde görev geldi.
Elbiseni kes.
Onu kes, bunu kes.
30 saniyen var. 1, 2, 3.
Anne git 90 kilo elbiseni kes. Hayır getirsin burada başlayacak.
Olur mu?
Ama elbiseni kes dedin.
4. Ama olur mu? 30 saniye içinde gidip gelip kesecek.
Bilmiyorum.
Hayır.
O zaman 5 saniye yap. Direkt keser.
Tamam, burada o zaman. 1, 2,
Bence burada da.
Topal bunu sen almıştın bana.
3,
Hayır!
Fatma!
4,
Hayır!
Fatma sigara yakmıştı.
O bitti.
5.
Fatma.
Bitti.
Fatma'nın aldığı kıyafet!
O bitti süre.
Hayır!
Fatma.
Süre bitmedi mi?
Al bu.
Salih ne yaptın ya?
Süre bitmedi mi?
Hayır.
Süre.
Fatma bak sana hediye ediyor. Doğum günü
Kesti ya.
Aldığı hediyeyi kesti.
hediyesi. Arkadaşlar Fatma'nın doğum günü hediyesi. Bakın bir kolu var bir kolu yok.
Hadi görevler daha çok ilginç görevler var.
Fatma'nın bacağı geçer mi?
Hadi seç bakalım.
Sıraya sonra benimki.
Evet.
Baba görevleri bize gösteriyorsun. Biz buradan okuyabiliyoruz.
Evet bakalım. Ne çıkıyor kızımıza?
Bakıyoruz.
Bakalım hayattaki şans.
S harfi.
Ay benim baş ağrım.
Benim de baş harfim.
Sırtına kardeşini al, 10 saniye içinde evin içinde dolaş.
Hangisini alayım?
Betül al.
Betül A.
Polat'ı alamaz ki.
O Z harfiyle başlıyor ki S.
Tamam beni alırsın gel.
Hayır Betül.
Ay.
Anne mo iyi misin?
Niye?
Kaburgam kırılır.
Niye ben seni o kadar sırtımda taşıdım?
Normalde Polat'tı ama neyse.
İyi misin?
Stop. Hadi.
Normalde Polat'tı.
1, 2.
Vaze.
Evin içinde tur atıp gelecek. 1,
Aa hadi.
Ya bak burada da tur atarım.
2. Yok, evin içinde.
Burada yapan orada da yapar.
Hayır, evin içinde salonda bir tur atıp geleceğim.
Salona git yap.
1.
Burada da yaparım.
Hadi.
Bırak burada yapayım ya.
Burada olmaz ama olmaz ki 10 saniye içinde gelemek.
Öyle değil ya. Tamam gel ben.
Önemli olan 10 saniye içinde gidip gelmek.
Tamam ben bunu böyle taşırım. Böyle taşıyorsam orada da öyle taşırım.
Tamam diyorum ki saniyen de olsun.
Yok, 10 saniye içinde gidip gelmek amacı öyle.
Hadi.
Ya Allah kahretsin ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Koş koş. Ya baba peşinden niye geliyor? Hayır.
Yaptı. 2 2.
Tamam.
Yaptı.
Yaptı 2.
Ben de geldi.
2 2. Dur.
Son oldu.
I. Hadi.
Ben bu annemden sonra olacak değil mi?
I. I. I harfi çıktı.
I harfi.
I.
Ben masaya bir şey dökeceğim. Islak mendil ile 7 saniyede onu kurutacaksın, temizleyeceksin.
Çok kolay.
Getirir mi su dökeyim?
Çok kolay baba.
Bekle ıslak mendili getirin mi?
Sen
Hayır, ben vereceğim. Bekle, ne dökeceğim belli. Ketçapı döktüm.
Bir.
Biraz zor.
Sen ketçapın hepsini dökmüşsün ketçapı.
Siz kolay geliyor ama 7 saniye. Başlatıyorum.
Kaç para biliyor musun ketçap? Hepsini dökmüş.
1, 2,
Oğlum bu ne lan?
Haydi. Ay iyice bulaştırdı.
3, 4, 5,
Pizzaya benzemiş.
Tam bitti.
6,
Ben orada kısa, daha kısa süreli
Baba bunu silin
7.
yapardım.
bununla.
Kız bu nasıl temizlik yapıyor?
Bir dakika.
Böyle mi olur?
Hayır sayılmaz bu.
Komple temizleyeceksin.
Bu tam sen temiz o
Komple bu.
Fatma senin hep seni feda ediyorum.
zaman. O bezle başka silinmez ki bu.
Abi ben
Silinir.
Fatma.
Fatma'nın elbisesi.
Fatma. Yeşil ışık trafik lambası.
Kabul olur. Böyle öyle temizlik istiyordum. Böyle böyle olacaktı.
Fatma'nın elbisesi.
Fatma
Fatma elbisesi.
Böyle olacak.
bir an çakılıyor.
O sen bende silinmiyor ki ama.
Fatma video izlerken kanser oldu.
Silinir.
Arkadaşlar Betül katıldı oyuna.
Az Betül.
Aç bakalım.
Göster bakalım.
Açtım.
Kasper al.
T.
K.
K harfi.
Evet.
Oha okuyabiliyor.
Kemal'im yapmaz. Kemal'im yapmazın K'si. Evet.
Abi şöyle bağırması var ya, çok tatlı bir kız ama.
Şimdi eline bir kitap alıyorsun. Tamam mı? 30. sayfayı tek seferde açmaya çalışıyorsun. Ama 5 hakkın var.
Koş.
Böyle kitap açacaksın. 30. sayfa denk gelecek. 5 kere hakkın var.
Yani Betül kitabı açtığında 30. sayfa yazacak.
Hadi koş git kitabını getir.
5 tane hakkın var. Kitap getir.
Koş Polat abinin odasından getir.
Betül'ün kitaplar 10 sayfalık.
Ya kaçıncı hangisi olduğunu
30. sayfayı açacaksın.
Hayır.
bilmiyorum ki.
30. sayı var ya.
Anne sen
Tamam, Sude'nin odasından bir tane kitap getir. Polat'ın odası, abinin odasından bir tane kitap getir.
Kız koşsana.
annem getirsin.
Betül. 5 kere hakkın var. Aç önce bir tane.
Şu kadarı.
Aç, aç bakalım kaçıncı sayfa.
Dur.
Aç.
Aç 30 sayfa. 30 sayfa.
Aç. 25.
25 hadi 30 hadi.
Hadi aç kızım.
Bir kere daha şans. 3 kere daha, 4 kere daha şansım var.
Hadi açacaksın.
Hadi kızım hadi.
43.
43. Hayır.
Bir daha. İkinci şansın, üçüncü şansını kullan.
3 şansın kaldı Betül.
Öyle yok.
Bırak yapsın ya.
Yapacağım. Dur.
Yap.
Üçüncü şansın hadi. Aç.
Aç.
Aç bakalım.
Elim kaydı.
Açtı. Aha. Açtı. Vallahi açtı 30'da.
Aferin.
Ay.
Evet sırada kim var?
Yaptı arkadaşlar,
Tamam.
Açtı.
bravo.
Açtı arkadaşlar.
Bir puanım var.
Şimdi 5 tane topa geçti.
Sıra annemde.
Sıra bende arkadaşlar. Bundan bana tencere seti mi çıkacak yoksa?
Hadi bakalım.
Bu hangi harf? Bu nasıl bir ya? Bu nedir ya?
R. R harfi.
Bu nasıl R?
R.
R ile başlayan 5 tane isim söyle.
Rüya, Raziye, Reymen, Roşan, Rıdvan, Rukiye.
1, 2, 3, 4, 5. Üçüncü görevi de yaptı.
Kızlar kazandı.
Üçüncü görevi de yaptı.
Adios be.
Evet. Ay çek.
Bakalım ne çıktı?
Sandık aç.
U harfi.
U.
Abi bana böyle niye böyle sessiz harfler çıkıyor ya?
U. U.
Uçan bir şey yap 20 saniyede, mesela kağıttan uçak.
O.
Kağıdı eline verdiğim anda başlar.
Tamam dur.
Aldın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
3. 5. Evet. O ne? O ne? Suriye'ye atılan uçak gibi. Bana Rusya uçağı yaptı. Evet. O ne lan? O ne?
Efe uçsun bir. Uçuyor kardeşim, uçuyor.
Putin'in uçmuyor, uçmuyor. Putin'in uçağını yaptı.
Ben saydım.
Uçak yaptı, uçak yap dedim.
Uçmuyor Putin.
Putin uçağı.
Putin'in uçağını yaptı.
Uçabilen bir şey işte.
Ya uçuyor ya, gerizekalı mısın?
Ya hadi.
Oğlum yapma yapma ya.
Hadi şimdi sıra. Herkes saysın.
Polat'ta.
Fuat üçüncü, biz ikiyiz hala. Fuat üçüncü yapıyor.
3. Ya ben 3 oldum.
Annem 3 oldu. 3 görev yaptı.
Tamam.
G. G.
G.
G mi? Gardırobun içine gir. 10 saniye bekle. 1. Kendi odana. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hadi çık.
Yok mu?
Aldım.
Ali çek bakalım.
Göster.
Ne?
M.
Ne?
M.
Ne?
M harfi.
Getir. Su desen say. 30 saniye içinde 50 tane makarna sayacaksın.
Ha tabağa atacağım.
Süren başlıyor.
Bir bir yapacak.
Hadi kızım birebir yap.
Başlıyor 30 saniye.
Hadi kızım 50 tane.
Bir.
Çabuk
İki.
Koydum ya.
çabuk.
Tamam, devam et, devam et.
Koydum.
Çabuk düştü düştü.
Düştü o, düştü, devam et.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Devam et. Hızlı hadi kızım. Hadi benim çilli kızım hadi.
Hızlı hızlı.
11, 12, 13, 14,
Süresi doldu mu?
Süre sayıyor.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, ay 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31,
Süte yemedi şimdi alırım. Bitti.
Bitti.
30.
This bitti, yapamadı.
Şu an bitti.
Sayamadın.
Yapamadı bitti.
Saymadı ki.
Hayır, o içinden saydı. 30 saniyede 50 tane sayacaktı. Harfler azalmak üzere.
Bakıyoruz. A çıktı.
Alanı temizle.
Aa çıkmadım. Aa ayı yapmadık ama.
30 saniye içinde şu alanı temizle. Şu halının üstündeki alanı temizle.
Pes.
Topları toplasın.
Pes.
Neden?
Pes mi?
Yapamam.
Tamam, geçti.
İstemiyor seni.
Babam modu düştü ama.
B.
Bardağın içine su koyacağım.
Bardağın içine su koyacak.
Kafanda taşıyacaksın.
Kafaya da taşıyacaksın.
Ne?
Hayır, hayır, kaşıkta yumurta taşısın.
Hayır bardağın.
Ama K harfi yok.
Hayır B harfi.
Olmaz.
Getir getir getir.
Getiriyorum. Arkadaşlar bardağı getirdim. Bakalım taşıyabilecek mi?
Taşırız. Biz neleri taşıdık.
Ama durmuyor ki kafanda hiç.
<laughs> Anne,
Çünkü sen koyamıyorsun.
Bekle.
hayır, annemin kafası asimetri bence.
Bekle.
Yamuk kafalı.
Buradan oraya yürümeye çalışacağım.
Salak mısın kızım sen?
<laughs> Anne bence senin kafan yamuk.
Hadi yürü. Yürü git. 0-5 al.
Uzaylı kafası.
Uzatma çek.
0-5 al. Ama önde.
Anne bu...
6.
Şunu 0.
Anne bu topuz ne?
0-5 al. Sağ şunu öne gel.
Kız top.
Yaptın?
Kız kız bardak düşecek önüne.
Git.
Elinden çeksene.
Kız bu yerden niye şimdi benim burnumu esas alıyorlar?
Barışma ya. <laughs>
Ben dünyanın en güzel karısıyım.
Çeksene üstü oradan niye çekiyor?
Ve arkadaşlar ateşin üzerinde yürüyorum.
Baba bıraksana.
Bakın. Aa!
Anne düşeceğim.
Karşıya.
Sakın dökme onu. Sakın dökme.
Dön.
Şak şakçı kazanıyorum canım.
Dön. Dön.
Sakın dökme.
Sen nasıl çekiyor?
Sakın dökme.
Ay.
Kırdı. Kırdın.
Topa bastım abi.
Sen?
Topa bastım.
<laughs> Bakar mısınız Salih Hanım?
Topa bastım arkadaşlar.
Suçlusunuz şu anda.
Ah burnuma değdi. Iy.
Anne dua et yüzün kesilmeden al senin o nur yüzüne nur.
Iy ebe geç. Niye aldım adıma? Onu dedikten sonra düştü. Burnuma değiyordu arkadaşlar. Ufak bir iş kazası.
Ay, olsun beleş estetik olurdu.
Olsun Salih Ağacılar sizin için hep iyilerini yapacağım.
Yaparsın.
Arkadaşlar şimdi yine ben de seçiyorum görevimi.
Senin o arkandaki yazın öyle strong.
Evet.
Bir tane görev tamamla Polat artık ya.
Strong güçlü mü?
Bu mu düştü?
Polat şimdi bir filmdesin. Yani ölü taklidi yapacaksın. Ölü taklidi.
Ha.
Bunlar da puan verecek.
Tamam.
Eğer bunlar onay verirse geçiyorsun.
Belki bilerek vermeyecekler.
Jüri hayır verin.
Hayır.
Hayır niye hak yemeyiz
Tamam.
Hak yemeyecekler.
biz yani.
Hak yemeyiz lan, hatasız kul olmaz,
Bir filmdesin.
10 saniye içinde.
anladın mı?
10 saniye içinde.
Bir filmdesin.
Biliyorum. Kutsal damacana 5.
Bir dakika şimdi gel.
Kutsal damacana 5 miydi 4 müydü lan?
Hak yemeyiz ama hakkını da verin.
Şimdi ben sana ateş ediyorum.
Evet.
Baba.
O zaman ben dedim sen dış
Ölü taklidi yapıyorsun.
Ben yapayım mı?
Tamam.
ses hayır dış ses hayır o dış ses geç oraya ateş et.
Ay vurma ne olur vurma.
Tamam bir dakika.
Hak ettin bunu pislik sen.
Ne olur vurma ne olur. Ay.
Geber!
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Al. Al. Bakayım cebine para var mıdır? Aç köpek, fakir, fakir, fakirsin işte.
Arkadaşlar şimdi puanlıyorum.
Evet.
Gerçekten Polat'ın oyunculuğu çok güzeldi. Ölümü çok güzel bir şekilde havalandı yere. Şöyle.
Ben, jüri beni.
Anneme de çok güzel puan veriyorum.
Annemi vermeye gerek yok ki.
Salih Polat Bey'e 10 puan veriyorum ve 5 yıldızla onu uğurluyoruz.
Onu
O zaman sana da bunu hediye ediyoruz. Buyurun. Buyurun sana hediye ediyoruz.
Alkışlayın. Polat Bey 5 yıldız aldı.
Jüri.
Alkışla.
Jüri bunu sana hediye ediyoruz.
Alkışla.
İnanamıyorum, gözlerim yaşardı.
Bravo.
Zaten vuramadın ya.
İlk başarısı.
Gözlerim yaşardı.
Zaten vuramamıştın anne.
İlk başarısı.
İlk başarısı emekli arkadaşlar. Oğlumuz, oğlumuz aşağıda.
Oğlumuz emekliyor ilk başarısıyla.
Uy 3 görevim oldu.
Oğlum.
3 görevim oldu.
Sıra ben.
Şimdi ben en altlardan seçeyim.
Denize atla.
Seni göndereceğim bu adadan.
Baba şey çıkarsa şarkı söyleme olsun.
Aha L harfi.
L. D, E.
L değil o.
Şu karıda gözüm var. Şu karıda gözüm var.
L değil o.
<laughs> Seni seçtim diyor.
O kim o?
L değil o.
Ne? Bu nasıl?
He?
Arkadaşlar bu L değil mi?
Bakayım.
J.
Bu nasıl? Ya bu nasıl J?
J,
J o.
Hani bunun noktası?
J, J.
Bu nasıl J kızım?
Harbi.
J, o küçük J.
Büyük J.
Büyük J bu.
Ha, J. O zaman J atlayacağım.
J harfi.
J.
Ben de basıyorum şöyle.
J.
J harfinden İngilizce bir kelime söyle.
O.
Buldum.
Joker.
Jotam, John King, Jan, Jockey,
Oldu. Bitti. Oldu. Joker evet doğru kelime.
Bu söyledi.
Jockey.
Vallahi bu söyledi. Bu söyledi. Bu söyledi.
Bir dakika. Jokey İngilizce kelime mi?
Bu söyledi. Evet.
Evet Joker şaka demek.
Hayır değil.
<laughs>
Ne demek?
Joker şaka demek.
Jokey at demek değil mi?
Bekle.
Ne?
Bakarız şimdi bekle.
At demek değil mi?
Yok.
Hayır. Joker şaka demek.
Bakayım.
Jockey ne atı? Vii, vii, vur dede, vur dede, vur dede.
Ay ben doğru biliyorum. Baksana Joker ne demek?
Aklım nerededir ha?
Joker.
Jockey at demek değil mi diyor.
Dedi şaka ne demekmiş?
At demek at.
Joker'miş. Ama bu söyledi.
Bak. Gördün mü Joker?
Bu acı Joker
Ama
Gönül ne diyor kızım?
dedi.
sen söyledin.
Evet.
Hayır o dedi ben.
Gel kamera.
Hayır o söylemedi.
Bak. Kamera arkasına bakalım.
Hayranlarım ben bildim yani.
Kamera arkasına bakalım.
Hayır.
Ya anne bilmiyordum. Şunu söyledi.
Ya geçsin bitsin bir şey olmaz ya.
Anladın mı? Şunu söyledi sana.
Hadi.
Jotem dedi o. Jotem bir şey dedi o.
Ya Joker demedi Joker dedi.
Hayır sen söyle diyor. Sen jotem dedin, o jokeydi.
Tam anlamını bilmesine gerek yok İngilizce kelime.
Tamam, kimde sıra?
Şimdi de 5 oldum herhalde.
Sıra bende. Benim iki tane kazandığım var.
Ben 4 oldum. Öndeyim şu an.
Benim bir tane var baba.
Bakıyorum. N harfi.
5 milyar benim. Ne?
N harfi çıktı.
Bakın sandıktan ne kadar şey.
N harfi. Sana bir tane nevresim getireceğim.
Hı.
O nevresimi 20 saniye içinde katlayacaksın. Nevresim burada. Açıyorsun, açıyorum. Açık halde veriyorum sana. Nevresim bu şekilde böyle katlayacaksın.
Çok kolay.
Kaç saniye içinde?
20 saniye içinde. Bekle.
O ne de kolay ya.
Önce açayım.
Bu ne lan?
Bence
O ne lan?
Kocaman boyutu var.
Bekle.
Bu ne çift?
10 olsun bence.
05 çek baba.
O çift. Bu çift.
1 2
Ben sayıyorum. 2
Başladın mı?
3 4
3 evet 4 5
Ay ben bir kayınbabama yemek.
5 6 7
Öyle değil bu arada. 7
Al.
8.
Ha,
10 değil.
Ya al.
nasıl katladım?
Al böyle olsun. Al böyle olsun. Al böyle olsun.
Ya
Oha!
Aha nasıl katladım?
Al.
Say devam et.
Al. Oldu lan.
öyle katlanır mı aslında ya?
Tam kaybettim abi bence.
Ben yine katıldım.
Benim bir tane mi var?
Anne ayağım. Anne geçti.
T T T T
Öyle yapacak bu.
T.
Anne
10 saniye içinde takla at yatakta. 1 2 3 4 5 6 8. Tamam. Gel.
Bir daha attım bak. 9
Gel gel bit. Tamam hadi gel.
Var ya, B harfi çıktı.
yatağı açsın.
Ü. Ü.
Ya yatağı açsın.
O çıktı. O çıkmış tamam.
Hayır o çıkmıştı. Ah.
U çıkmış.
Gel.
20 saniye içinde üstünü değiştir gel.
Ben buradan oraya gitsem tadım 10 saniye geçer.
Ama görev bu, ne yapabilir?
Pes et bence.
Ay, senin o görevlerin.
Yapabilir misin?
Bak.
Yapamazsın, pes et.
Pes edebilirsin. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Ben pes ederdim.
Bu sayılmaz ha, bu üstünü değiştirmek değil.
Moto moto yer sarsıldı.
Hayır hayır hayır. Ben bunu saymıyorum.
Annem koşarken yer sarsılacak, yapma.
Hayır, bu üstünü değiştirmek değil. Boş yere giyme, sayılmıyor.
Niye değil?
Üstünü değiştir diyorum. Üstünü giy demedim.
Ama saniye yetmez ki.
O zaman sen de.
Yeter, istese değiştirir.
İyi misin?
Hayır yeter.
20 saniyede ben nasıl üstümü değiştireyim?
Senin fitliğinle onun fitliği aynı mı sence? Senin hareketin onun hareketi aynı mı?
Tamam da üstüne onu giyip altına da bir şey giyebilirdi, olurdu.
Tam o her hareketinde 1 kilo yapıyor, sen hareketinde kilo alıyorsun.
Ç.
Çakma al, 7 saniye içinde ocağı yak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Oğlum burası yanmıyor bak.
Yakamadın, yakamadın.
Ama yanmıyor ki.
Yanar, yakamadın. Sen yakamadın.
Bak gel ya. Bak.
Polat yakamadın.
Arkadaşlar 6 tane kalmış yani 2 tur daha.
Son ikişer tur. Hadi bakalım.
Sona doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Harfler bitmek üzere.
Sona doğru gidiyoruz.
Evet. Seçiyor şu anda Saliha Hanım.
6 tane kaldı. Divanı seçiyor arkadaşlar.
Diva seçiyor şu anda. İkonik kadın.
F harfi.
F.
Fenomen ailesi. <laughs>
Fırça ile Sude ya da Polat'ı birini seç. Yıkar gibi yıkayacaksın. Fırça ile yıkayacaksın. 1.
Nerede?
Balkonda 2,
Halı fırçası.
Hangi balkon?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Kaç tane balkon var? 2 tane. Ya, tamam oldu. Oldu.
Görev tamamdır.
6 görevin oldu.
<laughs> Görev tamamlandı. 15 tane görev kaldı, yok. 6 tane. 5 tane.
Kaç görevin oldu? 4.
Bilmiyorum, hiç saymadım.
4, 3 görevin. Bunu yaparsan 4 görevin.
Çok görev yaptım. L harfi.
Lavaboyu çamaşır suyu ile temizle.
Hayır.
Yap.
Yapmıyor.
Pes.
Yapmak zorunda değil.
Ama kaç tane pis oldu?
Bir.
Tam pes yapabilir. Yapmadı.
Pes, ben kaybediyorum yaparsam.
Eksi. Sen kaybediyor. Geç çek Polat, sıra sende.
Pes. Arkadaşlar ben öyle şeylere gelemem. Çok konuşanlara gelemem.
Daha 4 tane var. Bir tanesini çıkaralım.
Yok.
Yapamam çünkü onu.
Ay çok koştum, yoruldum.
D.
D harfi. Gel Saliha. 20 saniye içinde yazı yazacağım.
Kalem nerede?
Bulman lazım, bilmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Bak. Benim odama git. Kalem yok.
Ne yazdın?
Selam.
Selam. Tamam yazdı. 4 görevin oldu.
Evet arkadaşlar.
Seçsene.
Bu ne?
Vallahi ben anlamadım.
N mi Z mi?
Bu ne mi? Bu ne mi arkadaşlar?
Bence Z harfi.
Z.
Z.
Z Z.
10 saniye içinde zıplayarak merdivenleri çıkıyorsun. Gel dışarı çıkıyoruz. Şuraya. Kapının önüne.
Yok anasının gözü hep en zorlar bana geliyor ya.
Kapının önüne. Kapının önüne gel.
Ne yapacağım?
Nasıl yani?
Kapının önüne gel. Evet.
3, 4.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Deprem oluyor. İstanbul'da büyük bir deprem yaşandı.
<laughs>
Bu ne?
Yaptım.
En komiği buydu.
Bina sallandı.
Vallahi en komiği.
Herkes dışarıya çıktı abi.
Bina sallandı.
En komiği buydu. Vallahi en komiği buydu.
7.1 büyüklüğünde deprem yaşanmakta.
Abi alttaki gençler dışarıya koştu. Deprem oluyor dediler.
Kimde sıra?
Ben
Polat'ta.
Dolapta.
de az önce Polat'taydı.
Ha sende.
Yeter, görev gelmesin bana. Yapmak istemiyorum. Şimdi açalım. C harfi.
C.
J.
C.
C.
C. Camı aç, anne seni seviyorum diye bağır.
Çok kolay.
Camı aç dedim, kapıyı açtı.
Anne seni
Ben de seni seviyorum aşk böceği. Hiç kimse aramızda olamaz.
Son 2 tane kaldı.
Hiç kimse bizi ayıramaz
Polat.
Saat 12 olmadığı için mahalle sakine bir şey diyemez
tatlım. Gel.
Polat.
sana.
Hiç.
Son 2 tane Polat seç.
Tam bu daha yok zaten.
Ama yaparsan annenle kapışıyorsun. Annen yapamazsa
He.
Ben öndeyim şu an.
He.
H. Halının içine seçtiğin birini 10 saniyede dolayacaksın.
Kimi dolacağım?
Sude'yi diyor.
Hayır.
Seni gösterdi valla. Tam benim dolasın.
Ya tamam gel ya.
Benim.
Geç.
Tamam gel.
Benim.
Annem dolan.
Geçsene.
Geç.
Ay, tam benim dolasın.
Ama geçmiyor.
Feda ediyorum arkadaşlar.
Geç. Yat.
Annem dolanacak arkadaşlar.
Yat.
Geç geç. O balonu.
Sen de dolanacaksın onunla beraber. Yat.
Gel.
Bekle. 1, 2, 3, 4, 5,
Ay git.
Ona boğuldum.
6, 7, 8.
Ona boğuldum. Nefes alamıyorum. Allah'ım.
Oldu oldu.
Geri zekalı boğuldum.
Waffle, arkadaşlar ekmek arası waffle oldu şu anda. Hayır, ekmek arası ekmek oldu.
Oldu oldu.
Aa.
Tamam annemle kapışıyoruz.
Tamam. Son kağıdımız kaldı. Onu da Salih'e çekiyor.
Sude son görev senin için kızım.
Kim şu an 5-5 mi?
O ne oğlum?
Bu ne lan?
Hadi o değil hadi.
Kaç çıktı?
Bak 5-5 mi? Şu an.
Son görev.
Annenin 6-7 oldu herhalde ya.
Ben öndeyim.
Hayır 6 oldu sadece.
Hepinizi yendim.
Tam şu an yarı finaldeyiz.
Y harfi.
Ye.
G.
Y harfi.
Y.
Sude Y harfini sen oku en son. Sen oyundan çıktın nasıl olsa.
Oku bakalım.
Okuyorum.
Ay.
G harfi nerede?
Y.
Okuyorum arkadaşlar. Astı al, başının üstü koy.
Ne? Ne?
Hayır.
Y, Y.
Ev.
Yastığı başın üstüne koy. Evin içinde tur at.
Çek baba.
Ben dünyanın en güzel kadını.
2, 3, 4, 5.
Yapma.
Dolaşsana evin içinde. 6, 7, 8, 9, 10. Gel.
Ama kendisi
15.
Arkadaşlar.
Sona gir.
hikayesini almak istemedim.
Arkadaşlar.
Abi bunu ben de yaparım ya.
Görüyorsunuz. Arkadaşlar çok kolay.
Bunu yapamayan var mı?
Vallahi çok kolay.
Yap bakayım.
Yapayım.
Ben de yapıyorum. Al al.
Hadi. <laughs> Yapamıyorlar. Bak denge sorunu var
Ne oldu?
Al hadi gel gel.
onlarda.
Hayır yaparım.
Bakın arkadaşlar göbek bile atıyorum.
Baba gel. Final olsun. Kim düşürse kaybeder. Gel.
Tamam o zaman final.
Tamam gel.
Kabul ediyor musunuz?
Gel.
Üçünüz yastıkla geleceksiniz.
Bence oynayalım.
Kim geçerse kabul mü?
Tamam.
Kabul mü?
Pes.
Tamam.
Tamam annenle ver.
Tamam.
Annemi geçemeyeceğim.
Hayır bak. Hayır, üçünüz buraya sereceksiniz, yürüyeceksiniz.
Ben
İlk önce bu tarafa gelen.
Tamam annenle ver.
Hayır hızlı hızlı kim oraya gidip gelirse.
Tamam.
Geç, geç Salih. Bir deneyim suda. Geç, geç bu tarafa geç.
Hızlı hızlı kim oradan buraya.
Hayır, kim gelirse. 3.
Ya
Hadi.
Ya baba değil.
ben oynamıyorum ya.
Ya lütfen, lütfen ya,
Hüseyin sen de oğlum yapalım.
Ben
lütfen.
Hayır onlar yap.
final değil.
Onlar yap.
Onu yapamıyorum.
Tamam. 3, 2, 1 başla.
Benim kafam yok.
Ya o.
<laughs>
Hayır, annemin bonesi destek oluyor.
Hayır ne alakası var ya?
Evet baba. Burasından dolayı.
Evet, evet, evet.
Hayır bonem düz. Arkadaşlar videomuz burada sona ermiştir.
Evet, burası sona erdi.
Vallahi ben çekerken çok eğlendim. İnşallah siz de izlerken çok eğlenirsiniz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bizlere like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle tarz içerikler istiyorsanız yorumlarda belirtin kendinizi. Başka hangi içerikler istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bu kadardı.
Sizi çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.